Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beraber Bitcoin fiyatını inceleyeceğiz. Bitcoin fiyatının akabinde dominans endeksini inceleyeceğiz. Total iki market cap'i inceleyeceğiz. Ve yorumlar kısmında bırakmış olduğunuz altcoin'lerden iki tanesini sizler için seçtim. Onların analizini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bitcoin'de aşağı yönlü bir mum gördük. Yani kırk bir bin üç yüz hatta kırk bin sekiz yüzlere kadar bir iğne atma söz konusu. Buradan tekrar hacimli bir şekilde kendini yukarı yönlü toparladı. Şimdi Bitcoin'de kritik bir şey söylemiştim ben sizlere. Burada indikatörlere baktığınız zaman ve M A C D sinyallerine baktığınız zaman bir kararsızlık hali söz konusu. Evet, şu anda bir ikili dip söz konusu, yani burada bir ikili dip formasyonu söz konusu. Fakat bak, genel çerçeveye, büyük resme baktığınız zaman buradaki düşen trendimiz altı Eylül'den beri gelen düşen trendimizin yukarı yönlü kırılması bizlerin yükselişin devam etmesi için şart bizlere. Bu sebeple burası kırılana kadar e, herhangi bir alım sinyali yukarı yönlü zor gözüküyor. Bunun dışında sizlere harika bir sürprizim var. Videonun ilerleyen kısımlarında zaten bahsedeceğim bu harika sürprizden. Ee, izlemeye devam edin şimdilik. Dominans endeksine geçelim. Dominans endeksinde kırk iki kırk ikide güzel bir direnç seviyesi var ve aşağısında da maalesef ki kırk bir elli iki güzel bir destek görevi görüyor. Bu Bitcoin'deki kararsızlık gördüğünüz gibi dominans endeksine de yansımış durumda arkadaşlar. Burada yukarı yönlü kırk iki kırk ikiye çarpıyoruz. Aşağı, yukarı, aşağı. Evet, burada ikili tepe formasyonu iş yaptı. İkili tepe formasyonu söz konusuydu. Burada ikili tepe formasyonu yukarı yönlü iş yaptı. Şimdi de maalesef burada da bir ikili dip formasyonu söz konusu. Bu yüzden şu anda kararsızlık, yani bir anda düşüş sinyalleri varken şurada bir anda buradan yükseliş sinyalleri geliyor. Bu sebeple piyasa şu anda kararsız. E, gerçekten dikkatli olmanız ve gerekirse bu videoyu tekrar ve tekrar izlemeniz gerekiyor. Gerçekten dikkatli hareket etmek şu an için çok önemli. O e, dediğim bazı az önce bahsettiğim düşen trendin yukarı yönlü kırılımı bizler için çok anahtar bir e, güncel analizler için de abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar zili. Güncel olarak her akşam saat sekizde artık bildiğiniz gibi analizlerimizi yayınlıyoruz. Şimdi Total iki Market Cap, yani altcoin'lerimizin toplam market hacmine bakacağız. Şimdi altcoin'lerin toplam market hacminde gördüğümüz bizim arkadaşlar, burada yine aynı şekilde Bitcoin'e benzer bir hareket söz konusu. bir sıfır üç, bir trilyon civarları bizlere güzel bir destek görevi görüyor. Ama yukarısında da bir on dokuzda güzel bir direncimiz var. Buradaki boyun bölgesinin kırılımı geldiği zaman, yani bir on dokuz yukarı yönlü kırıldığı zaman, yüksek ihtimalle o kırıldığı zaman burada düşen trendi de kıracağız. Burada güzel bir alım sinyali verir altcoin'ler. Çok yolumuz kalmadı arkadaşlar. Beklemiş olduğumuz şu anlık yüzde altılık yüzde yedilik bir yükseliş yukarı yönlü. Bu kırılımın gelmesi için bizlere bu düşen trend kırılana kadar yine aynı şekilde aynı kararsızlık e, altcoin'lerde de benzer seyrediyor.
Yani Bitcoin bu haldeyken iyi ki dominans endeksi de kararsız. Dominans yukarı hareket etseydi maalesef, dominans yukarı hareket etseydi maalesef düşüş görecektik. Fakat şu an piyasada bir durgunluk var. Ben bunun sebebini şeye bağlıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi cumartesi pazar borsalar kapalı. Bu Evergrande olayı büyük bir küresel sıkıntı yarattı. Pek çok hisseler falan her şey e, değerler aşağı yönlü düşmeye başladı. Bu sebeple Evergrande'den ne olacağı, ne yapılacağı pazartesi günkü e, fiyatı özellikle çok etkileyecektir piyasayı. Ben zaten cumartesi pazar bugün de e, böyle bir kararsızlık hali bekliyordum sizlere. Önceki gün cuma gününden söylemiştim bunu. Şimdilik arkadaşlar bu kadar durumlar e, Total iki Market Cap Bitcoin'de. Şimdi sizler için e, özel sürprizime geçeyim. Arkadaşlar kanala abone olup yorumlar kısmına yorum bırakan e, iki kişiye bir hafta sonrasında elli elli olmak üzere yüz dolarlık çekilişimiz başladı. Abone ol butonuna tıklayıp yorumlar kısmına yorum yapmanız yeterli. Bu şekilde ilerleyeceğiz beraber. Bundan sonra her hafta düzenlemeyi düşünüyorum bunu. Bu işlemlerimiz de aynı zamanda benim Cool isminde bir web sitesi var. App'leri de var. Play Store'dan ve App Store'dan indirebilirsiniz. Bu broker firması üzerinden yapacağız. Burada kripto paralarda hiçbir şekilde işlem ücreti veya kesintisi olmadan işlem açabileceğiniz bir platform. Ben bunu kullanıyorum işlemlerimde. Bu platform üzerinden elli dolar ve e, iki kişiye elli elli yüz dolar hediye edeceğiz arkadaşlar. E, kimliğinizi doğrulamayı ve aşağıdan akademi kodunu kullanarak on dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir de ekstra bonus kazanmayı da unutmayın. Harika şeyler söz konusu. Açıklama kısmını lütfen kontrol edin. Orada akademi koduyla indirip kayıt olduğunuzda sizlere on dolar ile iki yüz elli dolar arasında bedava bir kripto para verecek. Bunun dışında bir sonraki haftaya kadar yorumlar, videonun altına yazılan yorumlardan iki kişiye arkadaşlar elli dolar değerinde e, kripto para Quantfury hesabına yatırılacak. Şimdilik e, durumlar bu. Şimdi isterseniz altcoin'lerimize geçelim. Şimdi altcoin'lere baktığımız zaman da benden özellikle Neo istediniz. E, ve pek çok kişi tuttuğu için, yani kanala yeni gelen pek çok arkadaş olduğu için Doge istiyorsunuz. Evet, ona da inceleyeceğiz beraber fakat şimdilik e, birazdan Doge'u da inceleyeceğim. Burada arkadaşlar Neo'da net bir düşen trend söz konusu ve bu düşen trend teyidini almış. Yani teyit ne demek? Düşen trendin teyit olması için üç tane alçalan tepe teması istiyoruz biz. üç tane alçalan tepe teması geldiği için burada görmüş olduğunuz gibi Neo'da düşen trend söz konusu. Bu trendin kırılımı yakın fakat çok uzak değil. E, aynı zamanda otuz altı doksan beş seviyesi burada bizim geçmişe gittiğimiz zaman bu kısımlarda da çok güzel destek görevi görmüş. Aslında güzel bir alım konumu. Bitcoin'de ve küresel piyasalarda bir kararsızlık, bir risk söz konusu olmasa gerçekten çok güzel konumda, tam alım konumunda diyebilirim.
Bu düşen trendin kırılımı ile birlikte kendini tekrar kırk üç yetmiş ve üzerine taşıyacaktır. Ama dediğim gibi bunların hepsi belirli parametrelere bağlı. Bitcoin gibi, endeks dominans, endeks dominans endeksi gibi küresel piyasalar, Evergrande olayı, haberler bir sürü şeye bağlı olduğu için şu anda tek başına değerlendiremiyoruz. Bitcoin'deki bu kararsızlık geçer geçmez eğer olumlu yönde gelişmeler sağlanırsa Bitcoin'de tekrardan yukarı yönlü vuracaktır. Neo çok güzel bir gerileme döneminde şu anda çok güzel bir noktaya kadar çekilmiş ve güzel de destek almış açıkçası. Şimdi benden Doge istediniz. Doge'a bakıyorum arkadaşlar. Doge'a neden bakmıyorum? Doge'u ben büyük bir e, yani keriz operasyonu olarak görüyorum. Maalesef tutuyorsanız size diyecek bir şeyim yok. Bunu bilemezdiniz belki de. Fakat arkadaşlar çok büyük bir düşen trend mevcut burada Doge'da. Şuradaki düşüş, yani ilk başlarda verdiği pump'tan sonra burada doğru düzgün bir hareket hala daha gelebilmiş değil Doge'da. Hani belki şöyle bir bir de aşağıdan gelen, şu dipten gelen bir trend çekerseniz buradaki kesişime güvenip belki burada yukarı yönlü kırılırsa yukarı yönlü hareket gerçekleşir. Fakat dediğim gibi Doge benim güvendiğim veya takip ettiğim, alım satım yaptığım bir coin değil. Bu yüzden yeni alacak arkadaşlara ben şahsen yatırım tavsiyesi olmadan önermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Fakat dediğim gibi tepeden almışsanız da hodlamaktan başka da çareniz yok. Doge'daki şu gördüğünüz daralan formasyon yukarı yönlü kırılırsa birazcık hareketlenir diye düşünüyorum. Fakat aşağı kırılırsa da tam tersi de aşağı yönlü hareketlenmesi de söz konusu. Ee, bunun kararı tamamen kişiye kalmış. Doge'u iyice araştırsın, öyle karar versin. Şimdilik Coin Akademi'den bu kadar arkadaşlar. Çekilişe katılmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bunun dışında Quantfury'e kayıt olarak akademi koduyla ücretsiz kriptonuzu ve veya hisse senedinizi toplamayı da unutmayın. İşlem ücreti olmadan elli dolar iki kişiye toplam yüz dolar değerinde de çekilişimizden faydalanmayı ihmal etmeyin. Yorumlar kısmına hepinizi bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.